Gençler, e, bugün işte bir önceki videoda söz vermiştik tank oyununda. Cezamız vardı. Cezayı yapacağız. Rasim burada. Daha yeni çektik hatta videoyu, durun.
Ya arkadaşlar bana çek.
Bir dakika. Şimdi videoyu göstereceğiz inanmıyorsanız. Ee, daha yeni çektik. Hatta bakın. Video yükleniliyor. Görüyorsunuz. Şurada. Ee, yükleniliyor. Şimdi şurada cezamızı çekeceğiz. Rasim ne demek istiyorsun?
Abi daha yeni antrenmandan geldim, siz bana şey yaptırıyorsunuz ya.
<laughs> Bu arada daha yeni geldi antrenmandan. Ee, futbola giriyor. Defans. Çok iyi bir defans. Ee, şimdi ben Rasim'e ben Rasim'e bir kıyak yapacağım. İki tane dökeceğim. İlk kim başlıyor?
Ben tabii. Daha yeni antrenmandan geldik, bize şey yaptırıyorlar arkadaşlar.
Sen başla. Bismillah.
Allahu Ekber.
Rasim.
Şunu çıkartmak var mı?
Yo yo çıkartma. Çıkartak mı ya da? Cıbıldak mıdır? <laughs> Ya bir şey olmaz oğlum ya. Tamam sen çıkart, ben çıkartmayacağım. <laughs> Rasim'in seksiymiş. <laughs> Al şunu. Rasim al şunu.
Geçen hafta başladım arkadaşlar. Kendime geldim.
İlk Rasim başlayacak.
Abi ben şöyle dökeceğim.
Rasim bana dökeceksin oğlum. Kendine değil.
Basın bak. Arkadaşlar hakkınızı helal edin. Bu arada dur dur dur.
Dök.
Baksana. Bu arada Adana Spor'da izlemeyi unutmayın.
Salak kendine niye döktün?
Ben kendime dökeyim ilk önce.
Yok baba ben saymıyorum. <laughs> Doldu.
Hadi hadi.
Salak kendini şey yaptı. Şuradan suyu doldurmam lazım.
Somsoğuk bu arada.
Kendin hak ettin oğlum. Rasim kapat şunu Rasim.
Saat,
Kıyamet koptu. Getir ben dökeceğim.
saat ikide
İlk ben sana döküyorum. Bir şey olmaz ondan.
saat, saat ikide antrenmana gittim. Saat şu an ne diyeyim arkadaşlar?
Gel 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 gel.
sekiz falan.
Rasim hazır mısın? <laughs> Dur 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 dur.
Abi yok.
dur.
Yok daha yeni döktün. Antrenmanda ben daha çoğunu döküyorum.
İkinci bardak geliyor. İkinci bardak geliyor.
Antrenmanda ben daha çok döküyorum.
Rasim.
Abla bakıyorum. Bu kışkırtma mı?
<laughs> Değil.
Bak. İndiğinde bakacağım ha kışkırtmazsa. Üç tane döktün bana. Üç tane döktün bana. Üç tane döktün.
Neyse gençler <laughs> görüşürüz.
Annen gibi.
Rasim'e kız. Rasim'e kışkırtma yaptık. <laughs> Aa kafayı vurdu.
Ya abi antrenmandan geldim daha aynı ya.
Neyse. Hadi görüşürüz.